Dayanışmayı becerdiğimiz takdirde cinsiyet ayrımcılığından başlayan şu ayrımcılığı kişiliklerimiz, kimliklerimizle ayrımcılık yapmadan birbirimizi destekleme konusunda, dayanışma yapma konusunda birlikte olabildiğimizde göreceksiniz kadınlar dünyayı değiştirecek. Eğer biz birbirimizi desteklersek, eğer biz akademik odalardan tüm sivil toplumlara, tüm alanlardaki kooperatifler, iş dünyası her yerde kadınları çoğaltmayı becerebilirsek, karar merkezlerinde yer almalarını sağlayabilirsek, burada gördüğümüz akademik odalardan birçok arkadaşımızın başardığını biz de başarabilirsek, emin olun Türkiye'de, dünyada değişmiş ki olacak. Bütün paradigmaları kadınlar değiştirecek.
Bugün aslında bizim aynı zamanda birinci kuruluş yıl dönümümüz. Onu da burada kutluyor oluyoruz. Henüz bir senelik çok yeni bir dernek ama dün gece saydım, yaklaşık 14-15 ile ziyaretlerimiz olmuş ve muazzam kadınlarla tanışmışız. Bursa'da onlara eklenecek şu anda. İki amaçla kuruldu Ben Seçerim Derneği. Bir tanesi siyasetin içinde yaptığımız mücadeleler ve fakat duvara çarpmamız. Yani ve o duvarları sadece cinsiyetimizden dolayı, kadın olmamızdan dolayı aşamamamız.
Dolayısıyla bu güç birliği içerisinde oluşturduğumuz ağlarla herhangi bir yerde, herhangi bir şekilde adaylığa talep açmış arkadaşlarımızın oluşturduğumuz ağlardaki güçle birlikte yanında olacağız. Bize siyasi alanda ve karar verme alanlarında, mekanizmalarda bırakılan o pastadaki paydan bize biçilen dilime teslim olmak değil, onu arzulamak değil, onun için mücadele etmek değil, pastayı yeniden yapıp bunu adil ve eşit bir şekilde dağıtma mücadelesi.
Ben açıkçası vallahi bu kadın kolları meselesine de karşıyım. Yani kadın kolları falan olmamalı bu partilerde. Çünkü kadın kolları olduğu sürece onları böyle şey mavi boncukmuş gibi seçimden seçime en çok çalışan da kadınlar. Yani bunu kendi tecrübemden de biliyorum. En çok çalışan kadınlar. Ama buna rağmen o kadın kollarında çalışıp da bir yere gelebilen kadın sayısı son derece az. Yani bu anketlerin önemi <clears throat> halkın bu konuda hiç de tutucu olmadığı ve de kadınlara fırsat tanındığı takdirde çok sayıda kadının siyasete girmek istediği ve girebileceği.
Gönüllü olabilirsiniz. Çok gönüllüye ihtiyacımız var. Çünkü bizlerin göremediği pek çok şeyi hani bölgesel olarak görebilecek arkadaşlar var. Her konuda desteğe ihtiyacımız var. Gönüllü olunmasına.